Aliağa Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan Milliyetçi Hareket Partisi adayı Serkan Acar.
AK Parti'nin İzmir'deki ilçe belediye başkan adaylarının tanıtımı Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan programda 25'i AK Parti, 5'i Cumhur İttifakı ortağı MHP olmak üzere 30 ilçenin belediye başkan adayını açıkladı. Aliağa Serkan Acar, MHP, Balçova Erol Eroğlu, Bayındır Uğur Demirezen, Bayraklı Bilal Kırkpınar, Bergama Sadık Doğruer, Beydağ Hüseyin Ay, Bornova Cevdet Çayır, Buca Adnan Öztekin, Çeşme Esat Tanık, MHP, Çiğli Murat Gökçekaya, Dikili Sema Akıncı, MHP, Foça Taner Acar, MHP, Gaziemir Deniz Doğan, Güzelbahçe Gümüş Saime Bucaklıoğlu, Karabağlar Mehmet Sadık Tunç, Karaburun Eyüp Kaykaç, Karşıyaka İsmail Çiftçioğlu, Kemalpaşa Galip Atar, Kınık Sami Mollaahmet, Kiraz Saliha Özçınar Kutlu, Konak Ceyda Bölünmez Çankırı, Menderes Sinan Akdeniz, Menemen Aydın Pehlivan, Narlıdere Murat Sarman, Ödemiş Ali Hadim, Seferihisar Ahmet Aydın, Selçuk Zeynel Bakıcı, Tire Arif Demirkan, MHP, Torbalı Özgür Ermen Çağlar, Urla Tarkan Bakırlı. Cumhurbaşkanı Erdoğan adayları açıklamadan önce yaptığı konuşmada ne İzmir ne de İzmirlilik kimsenin tek elinde değildir. Körfezi kokutanların bu şehre vereceği hiçbir şey yok. İzmir'in bu seçimlerde kendisini yıllardır ihmal edenlerden sandıkta hesap soracağına, tercihini gerçek belediyecilikten yana yapacağına yürekten inanıyorum. Tüm rezilliklerini Atatürk'ün silüeti altında gizleyeceklerini sananlar 31 Mart'ta hak ettikleri dersi alacaklardır ifadelerini kullandı.
İnşallah 31 Mart'ta diğer pek çok şehrimiz gibi İzmir'in de tercihini gerçek belediyecilikten yana kullanacağına inanıyorum. Bugün açıklayacağımız ilçe belediye başkan adaylarımızın da kendi sorumluluk alanlarında aynı başarıyı göstereceğinden şüphe duymuyorum. Türkiye'de artık sadece şovla, sadece ajans parlatmasıyla, sadece yalanla, sadece algıyla belediye başkanlığı yaparak şehirlerimizin yıllarını heba etme devri sona ermiştir.
Milletimiz 31 Mart'ta şehirlerini, ortak değerlerini istismar siyasetiyle değil, eser ve hizmet siyasetiyle yönetecek belediye başkanlarını tercih edecektir. Vizyon ve gönül birliği içinde belediye başkanlarının yönettiği şehirlerde hükümet yerel yönetim sinerjisiyle bu atılımları hayata geçirdik. Şimdi de diyoruz ki gelin İzmir başta olmak üzere hiçbir şehrimizi Türkiye Yüzyılı Belediyeciliği vizyonundan ve kazançlarından mahrum bırakmayalım.